Tamam gel.
Hey!
Ben bakıyorum. Sol taraf gel oradan.
Siz şu makinenin önünden hortumu alın. Makine hortumu sağ tarafından
Makinenin hortumu kurtarın, hortumu makinede.
Ha?
Dur dur dur. Dur. Yukarı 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 kaldır.
Geçmiş olsun. Hazır mıyız arkadaşlar?
İlk yardım gelebilirsiniz arkadaşlar.
Tamam. Hazır mıyız?
Hazırız.
Tamam.
Yanmayın. Abi hazır.
Sayın Valim, nedir yangında son durum şimdi?
Hazır mıyız? Evet değerli arkadaşlar, Seyitgazi ilçemiz e, Oynaş mahallemizde on üç e, sıralarında e, pulluğun e, makinesinin e, kıvılcım çıkarması sonucu önce tarım arazisinde sonrasında da orman arazisine sıçrayan bir yangın meydana gelmiştir. E, orman ekiplerimiz hemen müdahale etmesine rağmen e, rüzgarın etkisiyle yangın e, büyümüştür. E, şu saat itibariyle önemli ölçüde çevresinde kontrol sağlanabilecek şekilde tedbirler alınmıştır. Ancak yangın yine belirli noktalarda devam etmektedir. E, şu ana kadar yangına e, bir uçak, beş helikopter müdahale etmiştir. Toplam itibariyle baktığımızda yirmi dokuz arazöz, on itfaiye, beş su tankeri ve yirmi sekiz çeşitli iş makinalarıyla müdahale edilmektedir. Şu an itibariyle hava sıcaklığı yirmi yedi derece civarındadır. Gecenin ilerleyen saatlerinde sıcaklığın düşeceği, sabah saatlerinde on sekiz dereceye kadar inebileceğini Meteoroloji Bölge Müdürlüğümüzden öğrendik. Rüzgar şu anda otuz otuz beş kilowatt saat hızla devam etmektedir. Özellikle gecenin ilerleyen saatlerinde rüzgar riski hafif olmakla birlikte nem oranının yüzde elli beş altmışlara kadar çıkabileceği, rüzgar bakımından da daha ılımlı bir noktayı beklediğimizi ifade etmek isterim. Bu nem oranının yükselmesi, hava sıcaklığının düşecek olması yangınla mücadelede bizi daha güçlü bir konuma taşıyacaktır. Gerek belediyelerimiz, gerek başta Orman Bölge Müdürlüğümüz olmak üzere AFAD ekiplerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, vatandaşlarımız işbirliği içerisinde yangına müdahale edilmektedir. Yaklaşık olarak üç yüz hektarlık bir alanın zarar gördüğü değerlendirilmektedir. Kesin sonuçlar e, yangın kontrol altına alındıktan sonra miktar belirlenerek kamuoyuyla paylaşılacaktır.
Şahıs gözaltında mı efendim?
Adli işlemler başlatılmıştır. Bir kasıt olmamakla beraber ilk değerlendirmelere göre adli süreç soruşturma yürütülmektedir.
Yol trafiğe kapalı mı, açıldı mı?
Zaman zaman e, kapatıldı fakat şu an için önemli bir risk yok. Kontrollü bir şekilde hem Afyon istikameti hem Eskişehir istikameti trafiğe açık vaziyette.
Var.
Yerleşim yerleriyle alakalı bir durum.
Yerleşim yerleriyle ilgili zaman zaman e, risk oluşturabilir mi diye ön tedbirler aldık ama şu aşamada yerleşim yerlerinin boşaltılmasını gerektirecek bir durum ortada olmadığını değerlendiriyoruz. Tabii ki rüzgarın şiddetlenmesi, rüzgarın yönünün farklı bir noktaya doğru e, esmesi durumunda e, bu tedbirlerimiz de her zaman gündemimizde olacak.
Teşekkürler.
Peki.
Evet.
Şey, Engin abi. Sayın Valim, yangın kontrol altında diyebilir miyiz?
Diyemeyiz. Şu aşamada diyemeyiz. Belirli noktalar kontrol altında ama yine de etrafını tamamen çevirmeden kontrol altına alındı diyemeyiz. Bütün ekiplerimiz gece boyu bu çalışmalarını sürdürecek.
Kaç farklı noktada devam ediyor Sayın Valim?
Şimdi belirli bir alanda devam ediyor. Yani değişik noktalarda var. Sadece tek bir nokta olarak söylememiz zor.
Hava e, olayı bitti. Karadan müdahale.
Tabii gece e, olması nedeniyle e, şu aşamada karadan müdahale ediliyor. Sabahın ilk ışıklarıyla beraber havadan müdahaleye tekrar başlanacak.
Teşekkür.
Peki biz de teşekkür ederiz arkadaşlar.
Şu an genel olarak şuradan biraz daha dar bir Burada yaptığım çalışmalarımız devam ediyor. Burada devam ediyor aynı şekilde. Şurası yolun bir tanesi yüzde altmış altmış beş tabii engebeli bir yer. Burada müdahale şansımız yok.